Sevgili öğrenciler, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısı. Ben de Hacı Fatma Erdemir Anadolu Lisesi'nde on iki yıl çalıştım. yirmi bir yıldır da kültürdeyim. Yani öğrencinin psikolojisini anlarım. Ee, tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, ozanlar ve erenler diyarı, Şirin Kırşehir diye böyle bizim bir sloganımız var. Kırşehir'in beş bin yıllık bir tarihi var. Milattan önce üç bin yıllarında Tunç Çağı'nda Asurlar var. Sonra Hititler var iki bin yıllarda. Sonra Frigyalılar var, Persler var, Kapadokya Krallığı var, Roma, Bizans, Selçuk, Osmanlı diye devam eder. Yani e, Anadolu'da e, kurulan, şey, kurulan e, yirmi bir medeniyetin on üçünde Anadolu'da e, Kırşehir var. E, Kırşehir'de sekiz yüz yıl önce e, esnaf teşkilatı var, Ahi Teşkilatı. Biraz sonra bunu oda oda ben size anlatacağım. sekiz yüz yıl önce bin altı yüzlü yıllarda Galile dünya dönüyor dediği için öldürülürken kilise tarafından dünya düz diye ispat şey yapılırken, iddia edilirken bin üç yüzlü yıllarda ondan üç yüz sene önce atalarımız Cacabey Gökbilim Medresesi'nde roket tasarımı yapmışlar. on tane gezegen tasarımı yapmışlar ve orada rasathane olarak ve Gökbilim Medresesi olarak kullanmışlar. bin üç yüzlü yıllarda Kırşehir'de üç tane üniversite var, yani medrese var. Edebiyat dilinin Farsça olduğu bir dönemde Aşık Paşa'mız Garipname'yi Türkçe yazmış, Yunus Emre Türkçe şiirler söylemiş, Ahmet-i Gülşeni Mantık Tayr'ı Türkçeleştirmiş. Eğer hocalarımız sizi götürürlerse bize Neşet Ertaş Gönül Sultan Ali Kültür Evi'nde orada tek tek odalarda Kırşehir'in değerleri var. Bir de <clears throat> Neşet Ertaş küçük yaşta annesini kaybettiği için tatlı dilim, güler yüzüm, ecelen gözlümü söylüyor. Maketi var. Orada güzel. Oraya da gezdirebilirsiniz. Kırşehir'de üç yerde yeraltı şehrimiz var. beş yerde kazı yapıyoruz. dokuz tane coğrafi işaretimiz var. Ee, Seyit ve Ramsar alanımız var. Biraz sonra yukarı arkeoloji müzemize bulun. Bunları tek tek göreceksiniz. Biz Kızılırmak üzerinde fosil kazısı yapıyoruz. Ee, sekiz milyon önce Kırşehir'de Tetis Denizi varmış ve sonra bu e, parçalanmış. Biz de orada buluntularda e, gergedan gibi, fil gibi, ayı gibi atları, e, fosillerini orada göreceksiniz yukarı e, müzemizde. Yani Kırşehir'imiz tipik Selçuklu şehri, Ozanlar Diyarı, Şirin Kırşehir'imiz. Şimdi sekiz yüz yıl önce Ahi Teşkilatı var. Yani baştan alırsam bin yetmiş birde Anadolu'dan geldiğimizde ticaret ve zanaat Rumların ve Ermenilerin elinde. Ahi Evran da otuz iki esnafı birleştiriyor. Biraz sonra hocalarımız karşı cami denilen yer orası önce zaviye. O girişte otuz iki esnafın isimleri var. bin üç yüzlü yıllarda işte nalbant, demirci, hasırcı, kalaycı gibi bunların başı olmuş, onları eğitmiş ve donatmış ee, ve Osiki esnafın esnaf teşkilatını kurmuş. Şimdi e, Osmanlı'yı ve Selçuklu'yu Cihan Devleti haline getiren dört tane teşkilat var. Ahiyan-ı Rum, Erkek Esnaf Teşkilatı, başında Ahi Evran var, Osiki esnafın başı. Hanımı Fatma Bacı, Bacıyan-ı Rum Bayanlar Esnaf Teşkilatı'nı kurmuş. Biraz sonra karşı odada göreceğiz. O da bayanları teşkilatlandırmış. Abdullah Rum Asker Teşkilatı, şey, Tasavvuf Teşkilatı, Gaziyan Rum Aptal, e, Asker Teşkilatı. Yani Selçuklu'yu ve Osmanlı'yı Cihan Devleti haline getiren böyle vur, vurma kırma değil, dört tane teşkilat var. Biz bunları tek tek göreceğiz. Şu karşı Ahilik Meclisi, bütün kararlar orada alınıyor. Oradan gelip ondan sonra tek tek odaları gezeceğiz. Buyurun meclise gidelim. Kapatalım.